Arkadaşlar herkese günaydınlar. Ahmet, Kadir ve ben. altıncı Alanya Balık Turnuvası'ndan hepinize günaydınlar. Çok güzel bir ortam var. Herkes hazırlıklarını yapıyor. Buz aldık, buzumuzu yerleştirdik. Çünkü saat altıya kadar denizde olacağız. Balık yakalarsak erken saatte bozulmaması için. Hava çünkü biraz güzel sıcak Alanya'da. Evet, önde Karaca ve Mehmet Karaaslan abimiz. Herkes hazırlıklarını yaptı. Sabah çok güzel etkinlik. Çorba da attılar. Çorba güzeldi ama değil mi?
Aynen. Harbiden ben.
Sabah sabah çorba iyi geldi. Çorbamızı içtik. Yanımıza öteberi ufak tefek yiyecekler aldık. Az sonra işte hazırlıklarımızı yapıyoruz yavaş yavaş. Az sonra çıkacağız. İnşallah böyle güzel geçer bizim için. Bakalım hayırlısı. Çok güzel. Bütün e, hemen hemen bütün YouTuber'lar bugün geldiler. Bütün e, büyük balıkçılar burada. Alanya'nın, Antalya'nın. Bakalım kim artık başarılı olursa herkese bol şanslar dileriz. Evet Ahmet Kaptan, ne düşünüyorsun bugün? Şöyle duygu ve düşünceler iç, içinden ne hissediyorsun?
Vallahi Allah herkesin gönlüne göre versin.
Dün, dün yakaladın, kaçırdın. Dünkü şeyin yoktu şansın. Bugün herhalde o şansı kıracaksın.
İnşallah. Gittim tekneye de bir dokundum.
İnşallah bakalım.
İnşallah tekne bize dönsün diye.
Ha, iyi iyi maş. Okudun üfledin değil mi? Şöyle teknelerimizi çekelim.
Aynen.
Çok güzel tekneler var. Herkes hazırlıklarını yapıyor. Ortam süper. Sabah erken kalkmak güzel oluyor değil mi? Böyle şey, hava yeni doğuyor.
Gece dörtte yatmışım.
Evet, Ahmet abimiz de şöyle kum, kumanyalarını almış gidiyor.
Teşekkür ediyorum Kadir Kenancığım.
<laughs> Ömer abi de Raşit abi de geliyor.
Hadi başarılar.
Raşit abi iki sene öncenin en çok balıkta birinci olan kişisiydi.
Evet arkadaşlar, tüm yarışmacı arkadaşlar şu an bu andan itibaren başarılar diyorum.
Başarılar diliyoruz abi.
Herkese rast gelsin.
Teşekkür ederiz abi.
En iyi olan kazansın.
Kazansın diyorsun.
Kazansın inşallah.
Evet Ömer abi, sen duygu ve düşüncelerini alalım.
Vallahi kardeşim çok güzel bir organizasyon. İnşallah herkes istediğini alır.
Evet.
Ee, herkesin balığı bol olsun diyelim.
İnşallah inşallah abi.
Sana da başarılar dilerim kardeşim.
Sağ ol. Biz de size başarılar dileriz.
Hep beraber inşallah.
Güzel bir yarışma olsun. Elimiz boş gelmeyelim değil mi?
Amin inşallah kardeşim.
En kötü böyle
Aynen aynen.
Aynen, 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 aynen.
ufak da olsa bir şeylerle güzel bir şek şekil yapalım yani.
Aynen ufak da olsa bir şeyler alalım yani. Aynen aynen.
<laughs> Hadi bakalım. Bu da e, genç takipçilerimiz.
Rastgele.
Duygu ve düşüncelerinizi alalım. Nasıl bir organizasyon? Güzel mi?
Bence çok güzel bir organizasyon.
Büyüyünce sen de baban gibi katılacak mısın yarışmalara?
Evet.
İnşallah inşallah bakalım. Yakışıklılar. Adı neydi senin?
Darısı bunlar olsun.
Ömer Kaan.
Sen?
Sadullah.
E, hadi bakalım. Maşallah maşallah. Çok güzel arkadaşlar.
Darısı bunlar amcası.
Çay da, çay da dağıtıyorlar. Ee, yiyecekler, içecekler çok güzel. Ee, gençler de burada heyecanla bizi bekleyecekler bakalım. Aslında böyle izleyici falan da götürebilse yanına iyi olur değil mi?
Aa, bunlar çok güzel tezahürat yapar da işte uzaktan olduğu için olmayacak.
Ay, gelirken tezahürat yapacaksınız, tamam mı babanıza? Şöyle elinde balıkla alkışlar malkışlar. İnşallah çok güzel bir şey olacak. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Tören oldu. Biz arka taraftaydık şurada.
Şimdi herkes teknesine geçiyor. Yavaştan çıkacağız. Ondan sonra bir top atışıyla yarışma başlayacak. Herkes teknesine geçti. Biz de yavaştan gidiyoruz teknemize. Çok güzel bir ortam. Şöyle. Herkes hazırlıklarını yapıyor. Biz de yavaştan teknemize doğru gidiyoruz. Evet, Black Shark ha? Gençler. Heyecanlı mıyız gençler?
Heyecan var.
Hareket var.
Haydi bakalım. Bismillah.
Tekneler kontrol şimdi.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Bütün tekneler yavaş yavaş toplanıyor. Ahmet her zamanki yerine kuruldu. Ahmet iyi kilo almışsın ama ha. Biraz zayıflaman lazım.
Ne ya? Bu tişört biraz kilolu gösterdi.
Kadir Kaptan sürüyor. Kaptan şuraya kenara yanaşmayalım fazla. Ortadan doğru. Burada bütün tekneler toplanacak. Sonra güzel bir top atışıyla yarışma başlayacak Allah'ın izniyle. Allah'ım bize bol bol balık nasip et ya Rabbim. Bütün şartları zorlayacağız. Evet dostlar.
Şu sol aradan geç, sol. Sol aradan.
Yok geçme, şurada dur, tamam burada dur. Bütün tekneler sıralandı.
Abi hiç durmuyor.
Minkota'yı mı çaksak, ne yapsak? Minkota'yı aç, Minkota'yı çak. Sağ ol abi, size de rastgele. Bol şanslar. Yarışma başlasın. Evet. Kopuyor abiler. Eğlenceli bir yarışma. Çakal hemen termosuna doldurdu şeyini, çayını.
Kahve abi. Sade kahve.
Kahve mi? Hadi bakalım. Daha tekneler gitmiyorken böyle dalga yapıyorlarsa giderken düşünemiyorum ben denizi. Evet Hakan abi, başarılar dileriz. Bir, bir tık geri, bir tık geri alır mısın?
Hazırız.
Ha, şöyle sizi de çekelim.
Eyvallah. Sertan, YouTuber'ımıza poz verin.
Evet, el sallayın şöyle bir.
Balık Öne dikkat et. Balık livarı.
Öne.
YouTube balık livarı.
Aynen, teşekkür ederiz.
Balık Livarda. Balık kaçak. <laughs>
<laughs> Abi bol şanslar dileriz.
Hold me close till I get up. Time is barely on Side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Arkadaşlar deniz öyle bir patladı ki anlatamam yani, bu hızla zor gidiyoruz yani. Şu an var ya böyle on kilometre falan gidiyoruz. Üstümüz başımız komple ıslandı. Şuraya bakın, Kadir hep ıslandı.
Aynen. Yapacak bir şey yok.
Bakın gidemiyoruz yani. Öyle bir deniz patladı ki Minn Kota'yı çalıştıramıyoruz, durma duramıyoruz. Kimse kimse doğru düzgün avlanamıyor. Herkes böyle mutsuz başladı. Bir an önce inşallah rüzgar durur da böyle av yapmaya başlar. Şu an hiç av yapamadık yani. Bir kere attık jigleri, yüz, yüz metre bizden açılıyor daha inene kadar. Ne yapacağız bilmiyorum. Hayırlısı. Ahmet Kultuvas aldı. Kadir sen ne attın?
Blue blue.
Blue Blue attı. Conifer. Ben de şöyle ölü kalamarım vardı. Güzel bir melek gözüyle taktım. Kombi yaptım. İki tane asist.
Abi dip balığı yazdı yemin ederim.
Çok güzel dip balığı yaz dedi. Hemen gönderiyorum arkadaşlar. Yakalarsak inşallah. Bakalım. Gönderiyorum, yavaştan gidiyor.
Değil mi? Ya da ya
Hadi dibi tarıyor Kadir. Ahmet arkada tetikte bekliyor. Ahmetcik yapıyor, Kadir silikon atıyor. Ben de ölü kar, kalamar indiriyorum. Yakaladım daha önceki ölü kalamarlar. Arkadaşlar balonlara üç tane kalamar yedirdim. Silikona çok şükür bir şey yapmadılar. Her türlü jigi denedik. Slow jigler. Saat bakayım şu anda saat on altı kırk. Bize herhangi bir şey yakalayamadık. yüz tane tekne varsa üç ya da dört tekne yakalamıştır doğru düzgün balık. Gerisi kimse yakalayamadı. Bugün çok kısırdı. Sabah balığın en güzel olduğu saatte e, acayip poyraz vardı arkadaşlar. Böyle var ya, ıslandık. Atletimize kadar ıslandık yani. Acayip poyraz vardı. Balığın en güzel olduğu saatlerde avlanamadık. Biraz da onun e, şey vardı, eksisi. İnşallah yarın da aynı öyle olmaz. Yarın zaten öğlene kadar. Bakalım hayırlısı. Devam edeceğiz. Yine bir saatimiz kaldı. Ben ölü kalamar indireceğim. Kadir tarayarak geziyor.
İşte Kenan yapıştırdı. Bir tane geliyor.
Bence balığı.
Bakacağız, balon mu değil mi?
Oo!
Allah, bu ne lan? Orfoz mu?
Orfoz.
Hadi ya.
Orfoz. Bunu yaşatalım.
Orfoz yakaladık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, orfoz yakaladık. Bunu yaşatıp e, hemen boyunu ölçüp geri salacağız bunu.
Bunu hemen hemen göndereceğiz. Şöyle tutayım.
Onu yaşatacağız bunu. Evet. Şunu gel kamerayı tut sen. Gel şu kamerayı tut.
Arkadaşlar bu yasaklı tür oldu. Kamerayı tutsana Ahmet.
Yasaklı tür bu. Yasaklı tür olduğu için bunu salacağız.
Yani şöyle aynen.
Evet arkadaşlar. Ölçü, ölçümünü yapalım. Ölçümünü yapalım. Şey metreyi aç. Metreyi ver, hemen yaşatalım bunu.
Metre nerede?
Şu kamerayı tut. Metreyi ver.
Metre orada kanki.
Şöyle hemen çabuk şey yapalım. Ölçümünü yapalım. Şunu da tut. Yardımcı olayım mı? Kancaları şöyle.
Kadir abi sen çık da ben bir geleyim onu.
Şöyle altmış beş santim.
altmış beş santim, evet. altmış beş santim orfoz.
Tamam.
Şöyle bir eline tut. Eline batar. Şöyle tut. Şöyle tut. Bir poz ver.
Şöyle
Şuna da çeksen onunla. <laughs>
Hadi rast gelsin.
salıyoruz.
Dur bir resim çekeyim. Ver bir.
Resim çek hadi. Resmini çek.
Şöyle, ver. Şöyle bir poz verelim. Şöyle yakışıklıyla. Eline dikkat et.
Dur dur dur. Eline dikkat.
Dur bir dakika. Kameraya geçmem lazım.
Şu cebinden kanki telefon alsana. Aç bir. Arkadaşlar çok güzel bir üç dört kiloluk var.
Biraz indir kaf yüzün gözüksün.
Evet arkadaşlar, çok yakışıklı bir orfoz.
Senki de şey bak.
Fotoğraf çekiyorum.
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Fotoğraf çekiyorum.
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Evet.
O kamerayı düzgün tut bana. Öyle yaklaştıralım.
Bizim video video
Uf, sıktırıyor. Bunun dili şişmemiş. Bence gider bu.
Gider gider.
gider sal.
Video açsana video.
Buradan video, bu videodan şey, buradan video açayım.
Telefondan da aç.
Evet. Salıyoruz.
Videosunu açtın mı?
Evet.
Bu elimi sıktırdı.
Evet, salıyoruz.
Hadi bismillah. Git oğlum.
Hadi. <laughs>
Gitti be.
Gitti.
Helal be. Tamam.
Evet.
Biraz sakin bırakaydın iyiydi.
Abim elimi sıkıştırdı. Parmaklarına baksana. Morarttı.
Kaç kilo? üç kilosu vardı herhalde.
Vardı üç dört kilosu. Hadi bakalım. Birinci günün sonuna geldik. Birinci günün günde e, ölü kalamar indirdik işte. Şansımıza bir orfoz geldi. Onu da sağ salim şişmedi Allah'tan. yetmiş beş metreden almıştık. Saldım gitti zaten. Ee, Kadir ve Ahmet bugün çok uğraştılar, çok çabalar, yoruldular. Bayağı bir e,
Aynen. Ee, Alanya'nın güzel bir akşam üstünden herkese rast gelsin.
yarın devam edeceğiz. Yarın sabah arkadaşlar şöyle gün batımı da çok güzel. Tam bir teknede güneşin battığı yere denk gelmiş. Süper bir görüntü var. Kalede hemen manzara orada. Yarın sabah başlayacak av. Öğlen birde bitecek. Bakalım hayırlısı.
Evet.
İnşallah yani belki bir tane balık gelir bizi şampiyon yapar.
Hakkımızda her şeyin hayırlısı.
Belli olamayız.
İyi olan kazansın diyoruz.
Aynen, hadi bakalım yarın devam edeceğiz.
Gençler bugün ikinci gün. Ee, sabah erken yedide başladı. Bütün yarışmacılar çıktı. Ben de yavaş yavaş gidiyorum. Böyle limandan çıkıyorum. Bugün bir aksilik oldu. Gece Kadir ve Ahmet arkadaşımız yoklar bugün. Arkadaşların trafik kazası geçirmiş. Ee, o yüzden gelemediler. Ben bugün tek av yapacağım. Sabah yedide çıktım. Burada yakın meralar var kalenin yanında. Onlara bakacağım. Ondan sonra bizim e, o taraflara doğru biraz bugün serbest. Kaleden sağ tarafa doğru gidebiliyorsun şöyle. Bugün bizim taraflara yakın yerlere gidip meralara bakacağım. Geçen sene de orada iki tane yakalamıştım zaten. Oraları deneyeceğim. Bakalım hayırlısı inşallah. Bugün tek av yapacağım. Bakalım kafa kamerasıyla alınacağız. Hayırlısı. Belki bir yuva buluruz da böyle peş peşe balıkları alırız. Hadi bakalım rastgele bize. Arkadaşlar ikinci günde, geçen sene ikinci günde yakaladığım merama geldim. Altta yemlikler yazıyor, demin kuzular yazıyor çok fena. Önce Cultiva'nın e, Glow'lu jigi vardı, onu atmıştım. Şimdi Cultiva Zebra Glow'u atıyorum. Allah'ın izniyle yakalayacağım diye umut ediyorum bakalım. Tabii diğer arkadaşlarım olsaydı şansımız biraz daha çok olacaktı. Silikon falan indirdik. Tayruber indirdik. Alttakiler mercan da olabilir. Bakacağız hayırlısı. Ya nasip dedik. Zaten bir tane alma hakkım var. İkinciyi salacağım. Küçük gelirse salacağım zaten. Büyük olursa alıkoyacağım. Şimdi yapıyorum. Balıklar kaçtı dipten de. Burası güzel bir yer. Jigime çok hareket etmiş balık. Dipte balık yazıyor şu anda. Üstte yemlik sürüler var. Balık acayip reaksiyon vermiş jigime. Yukarılara falan çıkmış. Hızlı yaptım biraz, kızdırdım onu, şimdi yavaş yapacağım. Bu kuzu sonradan geldi. Ama çok büyük bir şeye benzemiyor. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar dipte sinarit e, sürüsü gibi bir şey yazdırdım. Jige atlamadılar. Bir de ölü kalamar deneyeceğim bakalım. Allah'ın izniyle. Bakalım belki ölü kalamarla alırız. seksen altı metre derinlik dipte çiziyorlar. Büyük ihtimal sinarit bunlar. Evet, dibe indir. iki, üç, dört, beş, altı. Her an basabilir. yedi. Balıklar dipte.
Yukarı kalkan olmadı. Arkadaşlar ikinci günde maalesef çok balık tutabilen de olmadı. Ee, yazan balıklar da hemen hemen balon oluyor. Bayağı bir uğraştık, yorulduk. Bak Ahmet abiyle Mehmet abi de oradan gülüyorlar.
Evet arkadaşlar. Koskocaman bir boşla çıkıyor.
Evet, Mehmet abiyle Ahmet abi bugün hiçbir şey yakalayamadılar iki günde. Normalde kendileri profesyonel balıkçıdır. Tam takım her şeyleri var ama işte nasip olmadı bazen de olmuyor. Balık bile yok. Dün ben bir tane orfoz yakaladım, geri saldım. Bakalım onunla ilgili e, hediye verirlerse sevinirim yani, güzel olur. Şimdi düşünüyoruz. Alanya Marina'ya mı gitsek, bizim marina daha yakın, Okurculara gidip tekneleri mi bıraksak diye. Herhalde tekneleri bırakıp arabayla da gitmeyi düşünüyor olur, olabiliriz. Yarışma bitti şu anda. Saat on iki oldu. İkinci gün on ikide bitti öğlen. Tekneleri biz, Mehmet abi dedi bizim limana gidip bırakalım dedi. Arabayla dedi oradan gideriz, şey, ödüllere bakarız dedi. Çünkü bir şey tutamadık. Tutabilseydik teknemizle giderdik. Hayırlısı bakalım. Bu sene olmadı. Önümüzdeki senelere bakacağız inşallah. Hepinize tekrardan merhabalar. Ee, turnuvanın ikinci günü bitti. Saat on ikide şey oldu. Şurada güzel köfte ekmek falan dağıttılar gelen misafirlere. Kimse aç kalmadı yani. Sabah kumanyamızı verdiler, çorbamızı verdiler, çayımız, kahvemiz, içecekler sınırsızdı. Çok güzel ilgi alaka vardı. Şimdi e, turnuvanın açıklanacağı, birincinin açıklanacağı yer orada. E, orada şimdi e, çeke, çekemeyeceğim çünkü şey e, müzik çalıyor, telif hakkı yiyebiliriz. Kısa kısa belki çekebiliriz. Şimdi oraya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Kendimiz belirliyoruz.
Birincilerin açıklanacağı kısım burası. Herkes burada bekliyor.
İstilacı bir tür olan balık balon, balon balığına verdik.
He, balon balığında birinci oldu. Balon balon kuyruktan kesiyorlar ya.
Toplamda yüz kırk üç adet balon balığını yakaladılar.
Balık delisi vardı bir abi. Onlar çok balon yakaladı. Birinci oldular balon balığında.
Evet, büyük bir alkış. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türkiye.
En çok balıkta birinci oldular. Karacaal Market var, Adanalı ekip. Onlar en çok balıkta birinci oldu. Bu gördüğünüz Viabot tekneyi kazandılar. Motoru yok ama.
Şöyle bize doğru yaklaşırsınız arkadaşlar.
Birinciye de, en büyük balıkta birinciye de Suzuki altmış beygirlik motor verilecek.
Evet, büyük bir alkış. Çok teşekkür ederim.
Şimdi yarışmanın birincisi açıklanacak.
Arkadaşlar, yarışmacı arkadaşlarımız gerçekten çok cömert ödüller kazandılar. Bahsetmek istiyorum. Birincilik ödülümüz şimdi kazanan takımı çağıracağım. altmış beygir Suzuki motor kazandı. İkinci olan takımımız Remixon'dan yüz bin T L ödüye, ödül çeki kazandı. Üçüncü en büyük balık elli bin T L Arkay Marine'den hediye çeki kazandı. En çok balık üçüncüsü.
Yine hediye çeki kazandı. otuz bin T L. otuz bin T L ikinci hediye çeki kazandı. En çok balık birincisi Viabot'tan dört doksan bir tekne kazandı. Arkanızda gördüğünüz gibi. Akan abi seni bekletiyorum, kusura bakma. Şimdi en büyük balık ödülünü vermek üzere Team Muhteşem Mehmet Ergen, Aydın Barut, Tarkan Akıllı'yı sahneye davet ediyorum. Evet, şampiyonları sahneye davet ediyoruz. Evet, yaşlı kurtlar, yaşlı kurtlar bu sene ödülü aldılar.
Evet arkadaşlar, bu yarışmada birinci olan takım buydu.
Evet, çok teşekkür ediyoruz şampiyonları. Büyük
Yarışmada birinci olan e, takımın yakaladığı balık şu anda geliyor.
Erdem Trader'dan Sertaç Bey'e. Arkadaşlar sahneyi birazcık boşaltalım.
yirmi dokuz kiloluk bir pörtlekti.
Yavaş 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 aşağı indirelim. Diğer büyük balık yakalayan arkadaşlar da balıklarını alabilirler. Güzel bir fotoğraf çekinelim. Kutlu olsun arkadaşlar. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türkiye. iki bin yirmi beşte inşallah görüşmek üzere.
Arkadaşlar gördüğünüz yarışma birincisi bir abiler oldu.
Tamam.
E, üç yüz metrede e, sübiye indirdiler. Onlar da programlarda dağları falan gösteriyordu. E, şimdi kısa keseceğim bitiriş konuşmasını çünkü müzik çalıyor. Telif hakkı yemek istemiyorum videomda. Çünkü bayağı bir emek var. İki günlük yarışma oldu.
Bekleyin abi.
Yani bir buçuk günlük diyelim.
En çok balık yakala bırak ve en ödül kategorisinde ödül alan arkadaşlar alacak.
E, birinciler abiler oldu işte. Pörtlek yakaladılar, gösterdim. Ee, en çok balıkta birinci olana tekne aldı.
Hakan, ee, bir okeyler misin şu aküleri?
En büyük balığı onlar yakaladı. Onlar tekne motoru aldılar.
Savaş aldı sanırım.
Ee, ben de arkadaşlar bir tane e, orfoz yakalamıştım.
Savaş ve Sadi Duman aldı. Tamam. Bekleyin abi. Alabilirsiniz abi.
Ben de bir tane orfoz yakaladım. Orfozu işte serbest bıraktık. Gitti. Bir centilmenlik ödülü biz de hak edebilirdik diye bekledim ama olmadı. Sağlık olsun. Güzel bir yarışmaydı. Güzel bir etkinlikti. Çok güzel eğlendik. Biraz da çok balık tutabilsek. Geçenki turnuva kadar e, fazla balık çıkmadı. Çok kısırdı yani. Herkes böyle tek tük yakaladı. Sağlık olsun bakalım. Bir dahaki e, turnuvayı bekleyeceğiz inşallah. Kazanırsak çok iyi olur. Herkese şimdiden hoşça kal diyoruz. Mehmet abimle de şöyle.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Çok uzaklardan geldiniz.
Mehmet Karaaslan abimle şöyle güneşe doğru dönelim.
Bir kusurumuz olduysa affola.
Evet, Mehmet abiler de yarıştı.
Eyvallah.
Hep birlikte. Herkese iyi seyirler dileriz. Kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Like de atalım videoya. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.